İsrail Lübnan'a ölüm yağdırmaya devam ediyor. Güneyde, kuzeyde ve Dahiye'de gerçekleştirilen saldırıların yanı sıra artık Beyrut merkezde İsrail'in hedefi oldu. Arkamda görmüş olduğunuz bina dün gece gece bir saatlerinde yine İsrail uçaklarının hedefi oldu. Burası El Kola Mahallesi. Beyrut'un kuzeybatısında bulunuyor aslında. Burada üst düzey üç Filistin Halk Kurtuluş Örgütü üyesi öldürüldü. Aynı zamanda eski milletvekili Najah Vakim öldürüldü. Aslında Beyrut'a sıçramamıştı. Beyrut merkeze sıçramamıştı bu saldırılar. İsrail artık bunu da yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi burası Beyrut merkez ve işte burası saldırı alanı. İsrail burayı dün vurdu. Dün aslında burada çok sayıda bir Heron uçuşu vardı. İsrail İHA'ları uçuş gerçekleştirmişti. Onların seslerini duymuştuk. İstihbari bilgi sağlıyorlardı İsrail'e. İşte gördüğünüz gibi dün gece bir saatlerinde de burası hedef oldu. Dört kişi yaşamını yitirdi.